Evet, şimdi ne yapıyoruz? Fırlatma oyununa başlıyoruz. Metehan sen çok acelecisin ama. Hemen fırlatmaya başladın. Bak Lego'yu oynattın, ışığı söndü Lego'nun.
Ben
Işığı söndü, gördün mü Lego'nun? Hadi bakalım tekrar ba- başlayalım.
başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım.
Bir.
Hayır, ben ben.
Tamam, sen de basacaksın. Tamam, beraber oynayacağız. Oley.
Ben de
Ben yetişemiyorum ama arabaların hızına. Çok hızlı bu arabalar.
ben ben istedim.
Hadi bakalım.
Bir kapı.
Ha, hangi araba o? Batman arabası mı?
Bir, bir kapı abisi.
Hı, tamam. At bakalım.
Bir arabası.
Aa, kaza yaptı araba.
Bak.
Olsun, başka araba al şimdi. Başka araba al.
Ben onu deneyeceğim.
Ha, hadi onu deneyelim şimdi de. Koy oraya.
Onu oyunu.
Bir.
Bu ne dedi? Şimdi şimdi kanları deneyeceğim.
İki. İki. Üç.
Şimdi kanları deneyeceğim.
Woohoo! Çok güzel oldu bu.
Bak kanları.
Şimdi kamyonda sıra. Hadi bakalım Metehan yapacak şimdi. Metehan, kamyon biraz yavaş gidebilir ama biliyorsun değil mi?
Çok iyi.
Yeah! Çok güzel gitti.
Evet. Ben de. Ben gidiyorum.
Çok eğlenceli bir oyun.
Evet. Uçak gitmek.
Biz arabalarla oynamayı çok seviyoruz. Arabaları fırlatmayı çok seviyoruz.
Wow, havada uçuyor.
Havada uçan nedir Metehan?
Uçak deme, bu uçak.
Dört.
Uçak.
Baba değil.
Araya karışmış oğlum o.
Baba almış bunu.
Uçak araya karışmış. Yuh!
Um.
Hadi biz oynamaya devam edelim.
Uçuyor.
Arkadaşlara güle güle diyoruz şimdi. Alpaslan, Metehan.
Uçuyor.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu şimdi ben abone.
Görüşmek üzere.